Ama bizler devlet olarak tabii bir yere kadar. Toplumumuzun o kadar çok sorunu var ki başkonsolosluğumuz belirli bir yere kadar gelebiliyor ama Almanya gibi bir ülkede asıl önemli olan sivil toplum kuruluşları. Bizler zaman zaman Alman makamlarıyla bir araya geldiğimizde görüşmelerimizde diyoruz ki buradaki toplumumuzun şöyle bir beklentisi var, şöyle bir sıkıntısı var. Bunun yerine getirilmesi, mümkün mertebe bu beklentilerin karşılanması bizler için önemli. Burada yaşayan insanlarımız için önemli. Tabii biz bunu devlet olarak, başkonsolosluk olarak söylüyoruz ama sivil toplum kuruluşlarının sizler gibi çok değerli bu toplumun bireylerinin bunu dile getirmesi, tek sesle dile getirmesi de önemli. Bu amaç, bu nedenle sivil toplum kuruluşlarının kurulması, insanlarımızın derneklerde bir araya gelmesi, faal olması ve çeşitli vesilelerle tek ses olarak bu beklentileri dile getirmesi çok önemli. Başkonsolosluk olarak ben göreve geldiğimden bu yana belirli projelerimiz var. İşte gençlik daireleriyle olan sorunlardan tutun da çift dilli eğitime kadar. Çok şükür bazı konularda belirli bir aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Kısmet olursa Eylül ayında da Frankfurt'ta eyaletimizde bir ilk olarak çift dilli anaokulunu kuracağız. Bunu sadece biz ve derneklerimiz birlikte değil, Alman makamlarla bir araya getireceğiz, gerçekleştireceğiz. Frankfurt Büyükşehir Belediye Başkanı bir tarafta, Başkonsolosluğumuz bir tarafta ve insanlarımız onun içinde olacaklar. Çift dilli anaokulunu gerçekleştireceğiz inşallah. Neden gerçekleştireceğiz? Şunun için gerçekleştireceğiz. Burada insanımız kalıcı, dilini, dinini, kültürünü yaşayarak burada içinde yaşadığı topluma da hayırlı bireyler olarak yetişmesi için. Başkonsolosluk olarak vatandaşlarımızın nerede menfaati varsa orada biz varız. Çift dilli anaokulu belki bunun bir sonraki aşaması olarak da Türkçenin ortaokul ve liselerde ikinci veya üçüncü yabancı dil olarak öğretilmesi inşallah bunun devamı olarak karşımıza çıkacak. İşte burada da sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Velilerin desteğine ihtiyacımız var. Şimdi Hessen Eyaleti Hükümeti araştırma yapıyor. Okullara soruyor. Siz Türkçenin çift dil, Türkçenin ikinci veya üçüncü yabancı dil olarak öğretilmesi taraftar mısınız, istiyor musunuz? Böyle bir araştırma yapıyor. Kimlere soruyor? Okullara soruyor. Okullar kimlere soracak? Velilere soracak. Ha işte biz burada tek ses olarak evet biz bunu istiyoruz dersek, burada sivil toplum kuruluşları bu yönde görüş bildirirse tabii ki okullar ve hükümet de bu sese kulak vermek zorunda kalacaklar. Bizim söylediğimiz görüşmelerde dile getirdiğimiz hususlar tabii ki bir yere kadar etki ediyor. Ama ve lakin sizlerin, STK'ların tek ses olarak bunu dile getirmesi de daha etkili oluyor. Diğer bir projemiz de buradaki iş adamlarımızı bir araya getirmek.
İş adamları derneklerini bir çatı altında toplamak. İnşallah bu konuda da somut bir adım, somut bir sonuca ulaşacağız. Önümüzdeki haftalarda inşallah bu konuda da sizlere, kamuoyuna bilgilendirme yapacağız. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Konuşulacak aslında çok şey var. Projelerden uzun saatler, böyle uzun süre bahsedebilirim. Ama uzun lafın kısası bu toplumun STK'lara, bilinçli velilere ihtiyacı var. O anlamda biz de insanlarımızın, vatandaşlarımızın dernek çatıları altında, dernekler bünyelerinde faal olmalarını ve yüksek sesle o beklentilerini dile getirmelerini istiyoruz. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Bir de nasıl yapabiliriz? Seçimlerde oy kullanma hakkına sahip olan tüm insanlarımız gidip oylarını sandığa koyacaklar. Bu Almanya için de geçerli, ülkemizdeki seçimler için de geçerli. Dolayısıyla ben bu açılışın hayırlara vesile olmasını, insanlarımızın bu örgütlenme, birlik ve beraberlik içerisinde seslerini duyurabilmeleri, kültürümüzü, dinimizi, dilimizi gençlerimize aşılamada faydalı olacağına inanıyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.